Fezkuruni ezkurkum. Beni zikrederseniz ben de sizi zikrederim. Kul Allah'ı zikrettiği zaman ona karşı kulluk vazifesini yapmış olur. Ama Allah kulu zikrederse ne olur muhterem kardeşler? Ya? Allah kulu zikrederse ne olur? Onun sırtı yere gelir mi? Her türlü nimetini verir. Her türlü imkanı onun seferber eder. Her şey onun elinde. Onun için tekrar diyorum. Şöyle güzelce ne diyeceğiz? Söyleyelim şimdi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur diyeceğiz. Senin eşin yok, benzerin yok. Senin kapına geldim, senden başka gideceğim kapı yok. Mülk senin, saltanat senin, her şey senin.